Selam arkadaşlar. Bu bizim ilk videomuz. Bugün sizinle birlikte pikniğe gidiyoruz. Piknik sezonunu açacağız inşallah. Havalar da o kadar güzel ki doğum günü vesilesiyle de pikniğe gidiyoruz. Şimdi gideceğimiz yere geldik.
Manisa Akpınar Misiran'ındayız yani.
Evet.
Sizin anlayacağınız.
Göstereyim.
Çok. Doğru.
İçeride gölet var, bungalovlar varmış. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Tamam da şey.
Böyle oturabileceğiniz bungalovlar var göl kenarında. Semaver de veriyorlar. Mangalı da yakıp veriyorlar. Buranın 50 liraymış ücretleri, oturma ücretleri. Biz yanımızda mangal, semaver falan getirdik ama isterseniz burada her şey ücret karşılığında verilebiliyor. Burası mı olsun?
Şimdi burası olsun. Yani şöyle etsem duruyor yani.
Evet. Şurada yakarız mangalı.
Ne oraya koyalım? Duman yukarı çıkıyor.
Aynen.
Burada da bakarız.
Buraya da masayı. Şimdi ben oturdum. Eşyaları getirmeye gitti Ali de. O kadar güzel ki huzurlu bir yer gerçekten. Göstereyim. İlk videomuz olduğu için çok heyecanlıyım. O yüzden konuşacak bir şey bulamıyorum. Ama çok huzurlu, çok sakin bir yer. Evlere de isimler vermişler. Akşam Sefası, Cennet Kuşu. Bir sürü isimler var. O kadar sakin. Hiç kimse de yok şu an sabah saatlerinde. İçeride market, her şey var. İhtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir sürü alanlar var. Ama dışarıdan da kabul ediyorlar. Giriş ücretleri de 15 lira. Bu şekilde. İlerleyen zamanlarda tekrardan görüşürüz. Burası ama serin gerçekten. Eğer gelirseniz, yolunuz düşerse bu aylarda da bence mutlaka bir ceket almalısınız. Ben de bu şekilde giyindim ama büyük ihtimal üzerime birazdan bunu giyeceğim. Çünkü bayağı serin. Göl kenarı olduğu için de sulardan dolayı burası gerçekten serin. Böyle bu şekilde. <laughs> İkinci bir evlenme teklifi. Gel yanıma. Teşekkür ederim. Aa, doğum günü hediyelerime bakın. <laughs> Biraz büyük ama küçülteceğiz.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Bugün senin
<laughs> Helal.
<coughs> Bugün senin günün. Sana hizmet edeceğiz.
Şimdi kahvaltımızı hazırlıyoruz. Domates salatamızı keseceğiz. Bu da sucukçu başı. Öyle. Ya bu da çiçeğim. Şimdi mangal yakmaya başlıyoruz.
Aşkım hoş geldin.
Şimdi mangalımızı yakıyoruz. Mis gibi kokuyor. Çok acıktım.
Bak hep senin için yapıyoruz bunu. Bunu da koyalım.
Ben de salatayı soslayayım.
Sofrayı hazırladın mı?
Burada soğanımızla domatesimiz var. Salatamızı yapmıştık. Şimdi bunu soslayalım sizle birlikte. Böyle şişe yağ yapmıştım. Bunu böyle gezdireyim. İçinde limon suyu ve sirke var. Dağıtalım. Bir de böyle sumak atıyorum.
Şimdi akşam yemeğimizi yedik. Manisa'dan İzmir'e doğru yola çıktık. Arkadaşım biri benim parmağım 9 numara olmasına rağmen 16 numara yüzük almış.
Ya bir deneyelim, ondan sonra hani küçültürüz büyütürüz diye düşündüm yani.
Şimdi onu küçültmeye gidiyoruz eğer kuyumcuya yetişebilirsek.
Alsak bir değer de almasak bir git.
Şimdi göstereyim size de. Böyle baget yüzük. Şimdi İzmir'e doğru gidiyoruz. Geldik kuyumcuya.
Yine bir yüzük daha peşten. Al al bitmedi bir türlü.
Hemen olacak mı?
Anam dedi ya bir 10 dakika falan olacak valla.
Arkadaşlar videoyu kapatmayı unutmuşuz. İlk videomuz. O yüzden heyecanlandık biraz ve Alsancak'a gittik. Oradan telefonu elimize alamadık. Bu seferlik böyle olsun.
Kusurumuza bakmayın bu seferlik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler her şey için.
Teşekkür ederiz.